Hoş geldiniz efendim. Ne alırsınız? Çay, Nescafe, Türk kahvesi, kola, meyve suyu, yedi gün ayran soda su.
Kolay gelsin abim. Abi Dubai çikolatalı bir çay alabilir miyim?
Yavrum sen burayı Amerika mı sandın? Teksas mı sandın? Veyahut da burayı Dubai mi sandın? Ne Dubai çikolatası ya?
Abim bura nasıl çay ocağı ya? Allah Allah, ben istiyorum abi, bana getirir misin?
Lan benim beyefendi kişiliğimi kaybettirme. Kalk buradan defol git. Hadi bakayım. Yol!
Abi ne kızıyorsun ya, Allah Allah.
Çiğ köfteci Yılancı Osman'ın tezgahına hoş geldiniz. Ne arzu edersiniz? Ayranım var, çiğ köftem var. Meşhur ayranım var.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Dubai çikolatalı bir çiğ köfte alabilir miyim ya?
Ya nedir bu Dubai çikolatası, çikolatasından bahsediyorsun? Hayırdır ya? Şifa burada, burada. Doktor burada, lady'min, gentleman burada.
Allah Allah, abi ne kızıyorsun ya, tamam gidiyoruz.
Efendim hoş geldiniz. Nasıl şalgam istersiniz? Acılı acısız.
Ustam hayırlı işler, kolay gelsin. Bana Dubai çikolatalı bir şalgam verir misin?
Ya oğlum ne Dubai çikolatası? Burası şalgamcı dükkanı. Ya acılı şalgam istersin ya tatlı şalgam istersin.
Tamam ustam, aramızda bir maraza çıkmasın ya. Bana acılı bir Dubai şalgamı verir misin?
Senin anladığın dilden konuşacağım. Şimdi acılı mı acısız mı göreceksin.
Allah Allah, lan kafayı mı yediniz?
Allah Allah. Gel de bu insanlara hizmet et. Zaten iş bozuk.
Hayırlı işler ustam. Dubai çikolatalı şalgam var mı?
Bekle bekle geliyorum. Çikolatanız bassın. Sen de bir tozunu alayım.
Allah Allah. Herkes.